Her şey kayıtta, doğru şu ki. Bütün hayatın bir yalan. Barış istiyorsun yani savaş.
Evet. Savaş vardı.
Şimdi gölgelerdeki herkese ulaşıyor.
Kapalı ve kapıların arkasında dünyanın sırlarını sakladığımız pencereler.
Biz güveninizi inşa ederken dünya etrafınızda parçalanıyor. Eğer dikkatin bu kadar dağınık olmasaydı fark edersin.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Ama aradığınız gerçek değil.
Yalanlar.
Karanlığa bak.
Call of Duty Black Ops altı çok yakında.
YouTube A S yüz üç.